Selamun aleyküm çocuklar. 7. sınıflar Milli Eğitim Bakanlığı Arapça ders kitabımızın konu anlatımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 53. sayfayı işlemiştik. Şimdi 54. sayfadan devam edeceğiz. Burada istemi'u ilel ibarat, ibareleri dinle. Sümme mektubha, sonra onları yaz. Tahta sureti, resmin altına. El münasibeti uygun. Uygun resmin altına. Leha onun için. Onun için uygun resmin altına onları yaz. Kema fil misal, örnekteki gibi. Evet, burada minkale yazmış. Ney minkale? Açı ölçer demekti. Şunları söyleyecek. Bizden de onları altlarına yazmamızı istiyor. Önce dinliyoruz. Sonra altlarına yazacağız.
6.
استمع إلى العبارات ثم اكتبها تحت الصورة المناسبة لها.
كما في المثال. منقلة، مسطرة، لاصق، أقلام التلوين الجافة، برجل، أقلام التلوين الشمعية.
Evet, dinlediğimiz kelimeleri altlarına yazmamızı istiyordu. Şimdi birinci de ne dedi? Minkale. Minkale neydi? Minkale açı ölçer. Evet. İkincide ne dedi? Düşünün bakayım. Bu neydi? Neydi Arapçası? Evet, mistara. Mistaratun yani cetvel demek. Evet, bu resimdeki yapıştırıcı Arapçası neydi bunun? Lasik. Evet, lasik. Lasikun yani yapıştırıcı. Buradaki neydi? Boya kalemi değil mi? Neydi boya kaleminin Arapçası? Evet, aklamut telvinil cafe. Kuru boya kalemleri. Evet, burada ne var? Pergel değil mi? Türkçedekine benziyor. Bercel. Evet, ne diyoruz buraya da? Bercel diye yazıyoruz. Buradaki neydi? Pastel boya kalemleri. Arapçası nasıldı bunun? Aklamut telvini şem'iyye. Pastel boya kalemleri. Onu da şu şekilde yazacağız. Yani gördüğünüz gibi burayı böyle yazıyoruz. Buraya lasık yazıyoruz. Buraya aklamut telvini caffeh yazıyoruz. Buraya minkale yazıyoruz. Buraya da mistara. Cetvel, açı ölçer, yapıştırıcı, kuru boya kalemleri, bercel, pergel, aklam telvini şem'iyye, pastel boya kalemleri. Evet, bu şekilde yazmamızı istiyor. Geldik diğer sayfamıza.
Ne diyor? Sil beynel mecmuateyni. İki grup arasında eşleştir. Kema fil misal, örnekteki gibi. Yani sağdaki şu grupla, şuradakilerle soldakileri eşleştireceğiz. Birbirini tamamlayan cümleleri bulacağız. Şimdi bunu görünür yapmamız lazım. Sayfaya tam olarak sığdıralım ki herkes görsün neyle neyi birleştireceğiz. Önce ne yapalım? Görünümü küçültelim biraz. Sayfaya sığdır diyelim şu şekilde. Umarım gözüküyordur. Biraz da şöyle büyütelim. Evet, şu şekilde oldu sanırım. Şimdi buradan birleştireceğiz. Hangi cümleyi hangisiyle tamamlayacağız? Önce, evet. Ne diyor? Örneğe bakalım. Bikemil mistaratu vel mimhatu. Bikem neydi? Kaç demekti. Kaça? Bikemil mistaratu. Cetvel kaça? Vel mimhatu ve silgi. Silgi ve cetvel kaça? Ne demiş? Bi hamsi aşrete liraten Türkiye. Evet, 15 Türk lirası. Evet, bunun cevabı fiyat sorduğuna göre burada fiyatla ilgili, ücretle ilgili bir şey olacak. Burada ne diyor? 15 Türk lirası. Bunun cevabı bu. Geldik şuradakine. Eturidu. İstiyor musun? Mingaleten bir açı ölçer. Em veya mistaraten bir cetvel. Bir cetvel mi yoksa em veya ya da yoksa anlamına geliyor. Bir cetvel mi yoksa bir açı ölçer mi istiyorsun? Ne diyecek? Ne istiyorsa onu söyleyecek değil mi? Uridul mingale ne demiş burada? Açı ölçer istiyorum. Evet, bunu tamamlayan cümlemiz şu. Evet. Geldik ikinci eşleştirmemize. Eyye nev'in hangi çeşit? Minel aklamit kalemlerden hangi çeşit? Tufaddilu tercih edersin. Evet, ne olacak? Ben tercih ederim diyecek. Yani şunu tercih ederim, bunu tercih ederim. Kalemlerden hangi çeşidi tercih edersin? Bakalım burada ne var? Ufaddilu bercele diyor. Percel tercih ederim. Bu olmaz. Pergel tercih ederim diyor. Pergel değil. Burada ne var? Ufaddilu tercih ederim. Aklamut telvini şem'iyye. Pastel boya kalemlerini. Burada ne diyordu? Kalemlerden hangisini? Hangi çeşit kalemleri tercih edersin? Orada da ne diyor? Aklam telvini şem'iyye, pastel boya kalemlerini tercih ederim. Evet, bu bununla böyle devam ediyor. Bununla eşleşiyor. Geldik diğer bir soruya. Bikemil mistaratu vel mimhatu, bunu örnek vermişti. Ne demiştik? Silgi ve cetvel kaça? Ne demişti? Bi hamsi aşrete liraten Türkiye.
15 Türk lirası. Evet. Örnek olarak onu vermişti. Etufaddilul bercele emil mistarate. Cetveli mi yoksa pergeli mi tercih edersin? Burada ne diyor? Ufaddilul bercele. Pergeli tercih edelim diyor. Evet. Geldik buradakine. Eyumkinuke mümkün müdür? Senin için mümkün müdür? En teşteriye satın alman min galeten bir açölçer. Evet. Ne diyor? Taban değil mi? Tabii ki diyor. Bunu da burayla eşleştiriyoruz. Cevap cümlesi de bu bunun. Evet. Şöyle büyüttüğümüz zaman şuradan tekrar görünümden büyütelim. Ne yapalım? Genişliği sığdır diyelim. Sayfaya sığdır. Genişlik görünürlüğe sığdır. Evet. Şu şekilde işte. Ne yapıyoruz? Böyle eşleştiriyoruz. Yani bunları şey yaparız. Eşleştirmeleri tekrar görmek istediğimiz zaman videoyu geri aldığınızda sayfaya sığdırılan bölümünden tekrar görebilirsiniz. Bu sayfayı geçiyoruz arkadaşlar. Geldik alıştırmalar. Et-tedribat alıştırmalar demek. Yani öğrendiğimiz konularla ilgili alıştırmalar var burada. Onları çözeceğiz. Evet, ev ödevi olarak verilebilir. Et-tedribatu alıştırmalar. Şimdi bakalım. Birinci alıştırmamızda ne var? Ne diyor? Ecrit temrini. Alıştırmayı yap. Müstainen yardım alarak bil kelimati kelimeler ile. Elleti öyle ki beynel kavseyni parantez arasında olan kelimeler ile kelimelerden yardım alarak alıştırmayı yap. Kema fil misal örnekteki gibi. Şimdi burada e var. Neydi e? Soru edatımızdı. Tufaddilu tercih ediyorsun. Em neydi? Yoksa ya da veya demekti. Mingaleh neydi mingaleh? Mingaleh açı ölçer demekti. Mistarah cetvel demekti. Evet. Şimdi bununla ilgili nasıl bir cümle kurmuş? Soru edatımızı almışız. E. Fiilimizi almışız. Etufaddilu tercih ediyor musun? Evet. Neyi? Mingaleten bir açı ölçer mi tercih edersin? Em yoksa Mistareten bir cetvel mi? Evet, ne oldu sorumuz? Etufaddilu mingaleten em mistareten. Bir açı ölçer mi yoksa cetvel mi tercih edersin? Bizim de bu şekilde soru oluşturmamızı istiyor. Ne diyeceğiz? Şimdi etufaddilu bercelen em mimhaten. Ne dedik şimdi biz? Pergeli mi tercih edersin yoksa silgiyi mi? Nasıl kuracağız bu cümleyi? İşte şurada kurdum. Hemen buradan bakarız. Ve bu şekilde yazın. Etufaddilu bercelen. Perceli mi tercih edersin em yoksa mimhaten silgiyi mi? Silgiyi mi yoksa perceli mi? Pergeli mi tercih edersin? Evet, şimdi buradakine bakalım. Parantez arasında kelimeleri kullanarak yani şunu mu tercih edersin, bunu mu tercih edersin şeklinde soru cümlesi oluşturacağız. Ne yapıyoruz önce? Soru edatımızı alıyoruz. Etufaddiline mimhaten em mibraten. Evet, ne diyoruz? Bu tufaddiline dediğine göre müennese hitap ediyor. Karşısındaki bayan. Silgiyi mi tercih edersin yoksa kalem tıraşı mı tercih edersin diyor. Evet, ne diyeceğiz? Sorumuzu bu şekilde oluşturacağız. Yani silgiyi mi tercih edersin yoksa kalem tıraşı mı? Ne dedik? Etufaddiline mimhaten, silgiyi mi tercih edersin yoksa kalem tıraşı mı? Evet, bunu da bu şekilde oluşturduk. Geldik üçüncü alıştırmamıza. Evet, soru edatımızı alıyoruz. E, turidu, istiyor musun? Ev veya lasikan yapıştırıcı. Yani yapıştırıcıyı mı istiyorsun veya kartonu mu istiyorsun? Ne diyeceğiz? Eturidu lasikan ev kartonen. Karton mu istiyorsun veya yapıştırıcı mı istiyorsun? Nasıl oluşturduk cümlemizi? Evet, şurada hemen görüyoruz. Ne diyoruz? Eturidu lasikan, kartonu mu istiyorsun veya yapıştırıcıyı mı istiyorsun veya kartonu mu? Bunu da bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi burada ne var? Etufaddilu, tercih ediyor musun? Neyi diyeceğiz? Aklamet telvinil cafe. Kuru boya kalemini mi tercih edersin? Em neydi? Yoksa demekti. Ya da demekti. Ya da aklamet telvini şem'iyye, pastel boya kalemlerini mi? Yani pastel kuru boya kalemlerini mi tercih edersin yoksa pastel boya kalemlerini mi tercih edersin? Bunu bu şekilde oluşturuyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen Soru edatımızı getiriyoruz. Fiilimizi getiriyoruz. Sonra bu birinci parantez arasındaki birinciyi getiriyoruz. Sonra em'i koyuyoruz. Sonra ikinci cümleyi getiriyoruz. Şurada olduğu gibi hemen buradan bakıp yazabiliriz. Ne oldu? Etufaddilu aglamet telvinil caffe. Ne dedik? Kuru boya kalemlerini mi tercih edersin? Em yoksa aklamet telvini şem'iyye. Pastel boya kalemlerini mi? Evet. Cümlemizi bu şekilde kurmuş olduk. Geldik beşinciye. Ne diyor? Yine hemen soru edatımızı alıyoruz. Etu eyuridu. İstiyor. İstiyor musun? İstiyor mu? Evet, o istiyor mu demek. Veya karton ebiyat, beyaz karton, karton asfar, sarı karton. Ne diyeceğiz? O beyaz kartonu mu istiyor yoksa veya sarı kartonu mu istiyor? Evet, cümlemizi hemen kurduk şöyle. Ne diyoruz? Eyuridu kartonu ebyat, beyaz kartonu mu istiyor? İstiyor. Ev veya kartonu ebyat, kartonu esfar, sarı kartonu mu? Evet, sarı kartonu mu veya beyaz kartonu mu istiyor? Evet, mu soru edatını getiren şu işte. Kartonu mu veya işte beyaz kartonu mu yoksa sarı kartonu mu istiyor? Evet, cümleyi bu şekilde kurduk. Evet, geldik buradaki alıştırmamıza. Ne diyor burada? Uktub yaz. Esma es-suvari. Resimlerin isimlerini. Elatiyeti gelen. Evet. Kema fil misal örnekteki gibi. Örnekteki gibi gelen resimlerin isimlerini yaz diyor. Şimdi birinciye yazmış. Ne yazmış? Aklamut telvini şem'iyyeti. Ne demek? Pastel boya kalemleri. Şimdi bu neydi bu? Arapçası neydi bunun? Hemen Arapçasını yazacağız. Düşünün bakayım. Evet, cevap geliyor. İşte geldi. Mibratün değil mi? Kalem tıraş. Pekala bu neydi? Silgi. Silginin Arapçası neydi? Mimhatun. Evet. Bu da böyle yazılacak. Geldik buraya. Bu neydi? Açölçerdi. Açölçerin Arapçası neydi? Mingale. Yani mingaletün. Mingale. Cetvel. Cetvelin Arapçası neydi? Düşünün. Evet. Geliyor mistara. Değil mi? Mistaratün.
Pergelin Arapçası neydi? Berceldi. Yani Türkçe'ye çok benziyor. Bercel, pergel. Evet, bercelun diyoruz. Evet, geldik buraya. Bu neydi? Kuru boya kalemleri. Kuru boya kalemlerinin Arapçasını nasıl söylüyorduk? Aklamut telvinil cafe. Aklamut telvinil cafe. Ne demek? Kuru boya kalemleri. Anlam verirken sondan başa doğru gidiyoruz. Bak dikkat edin. Kuru boya kalemleri. Evet, tamlama olduğu için. Bu ne? İsim tamlaması. Buraya geldik. Burası ne? Yapıştırıcı değil mi? Arapçası neydi? Lasık. Lasık. Yapıştırıcı demek. Lasıkın. Evet. Karton. Evet, Türkçe'ye de geçmiş zaten. Türkçe'de de biz ne diyoruz? Karton diyoruz. Kartonun. Karton. Evet gençler. Bu dersimizi de burada sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoları izlemeyi ihmal etmeyelim. Abone olmadıysak abone olalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Me'asselame fi emanillah.